Evet, ben de bir Çankırılıyım. Çankırı Korgunluyum. Ee, Bağımsız Türkiye Partisi'nde Gençlik Kollarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. İki gündür Çankırı'da çalışmalar yapıyoruz. Ee, dün Çankırı merkezde stand çalışması yaptık, esnaf ziyareti yaptık. Ee, işte Korgun ilçesine, Çankırı merkezi gezdik. Bugün de <clears throat> Atkaracalar e, Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Oradan e, Çerkeş'e geldik. Şu anda Çerkeş'teyiz. Çalışmalarımız güzel gidiyor. E, Türkiye'nin en genç genel başkanı Hüseyin Baş'la beraberiz. E, Hüseyin Baş Bey malum sosyal medyada projeleriyle, televizyondaki konuşmalarıyla son günlerde gündem olmuş bir isim. E, biz de bu hem gündemi hem halkın nabzını görmek, hem Çankırı'daki esnafımızla, e, köylümüzle, vatandaşlarımızla buluşmak adına e, Genel Başkanımızın da talimatıyla e, sokaklara inmiş bulunuyoruz. E, gündemin ve halkın nabzını tutmaya çalışıyoruz. Genel Başkanımızın projelerini, fikirlerini anlatmaya, aktarmaya çalışıyoruz. İşte stand çalışmalarıyla, esnaf ziyaretleriyle, kahve ziyaretleriyle, köy ziyaretleriyle e, dilimiz döndüğünce projelerimizden bahsediyoruz. Biz de bugün Çerkeş'teyiz. Ee, İnşallah bir Çankırılı olarak e, Çankırı'mızı e, layık olduğu güzel yerlere getirmek için mücadelemize devam edeceğiz.
Ee, Çankırılıyım, Ilgazlıyım hususen. Bağımsız Türkiye Partisi İl Başkanıyım. Ee, kongrelerimizi yaptık. İlçelerimizde, il kongremizde yaptık. Şimdi artık seçimle ilgili sahaya indik. Gençlik sorumlusu genç başkanımız, Genel Başkan Yardımcısı Fatih Bey'le beraber dediği gibi Çankırı'da dün bir esnaf ziyareti yaptık. Standlarımızı kurduk. Ee, esnaflarla görüştük, ses dinledik. Ee, onların sıkıntılarını, dertlerini, taleplerini. Ee, Türkiye'nin en genç genel başkanını biliyorlar, duydular, işitmişler zaten. Teveccüh çok büyüktü. Aynı teveccühü burada Çerkeş'te burada yine görüyoruz. Ee, duyan, tanıyan, e, sizden basın medya grubu özellikle e, ısrarla bu yolda bizleri daha çok çalışmamızı bekliyorsunuz. Biz de kendi imkanlarımızla, kadromuzda, teşkilatımızda, ilçelerde, ilde, yeni adayımız da kısmetse inşallah adaylarımızla bu çalışmayı buraya, Çankırı'mıza, ilçelerimize getirmeyi planlıyoruz. Ee, bunun heyecanı yaşıyoruz. İnşallah umarım güzel bir aday çıkarırız. O adayımız da Çankırı, Çerkeş, bütün Çerkeş göğün bağrına basar. Ve bu sayede Genel Başkanımız, merhum Ebedi Başkanımız Haydar Hoca'nın fikirlerini oğlu genç Hüseyin Baş'la beraber inşallah memleketimizi, hususen Çankırı'ya taşımış oluruz diyorum.